Aynı durum burada da geçerli. Burada da Cenab-ı Hak insanlarla ilgili bir durumu tespit ediyor. Biz diyor insana bir rahmeti tattırdığımızda, sonra onu ondan söküp aldığımızda, neza'naha, söküp aldığımızda, normal bir alış değil, zira insan bırakmıyor. Zira insan onu aldığı gibi artık kendinin addetmiş. O yüzden Cenab-ı Hak neza'a fiilini kullanıyor. ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ. Sonra onu ondan söküp aldığımızda, yani ona rağmen, o vermek istemeyişine rağmen ki buna hakkı yok. ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ اِنَّهُ لَيَئُوسٌ. O an itibariyle o büyük bir ümitsizliğe kapılır. Sanki Cenab-ı Hak ona bir daha vermezmiş gibi. Allah'tan yana o kadar ümitsiz, Cenab-ı Hak'tan yana o kadar güvensizdir ki Cenab-ı Hak bir daha bana böyle bir şey vermez. Olduydu bir kere işte denk geldi öyle. Oldu diye düşünür. Elinden diyelim ki malı gittiyse çöker o anda. Diyelim ki evladı gittiyse çöker o anda. Düşünmez ki Allah bir süre sonra bana yeni bir evlat ile yeni mutluluk kapıları açabilir. Kalbimi her an kontrol eden odur. Bana bir süre sonra mutluluk hissiyatı ve esenlik verebilir kalbime diye Allah'tan yana bir ümidi canlı tutamaz içinde. Yauz bir anda bitiverir. Kafur ve akabinde de verilenlere nankörlük eder. Ne verdi ki zaten? Verdiği neye benziyordu diye Cenab-ı Hakk'ın verdiği rahmeti küçümser, yani isyan eder. Bu kimin tepkisidir? Şu yahut bu insanın değil, insan olan herkesin kendi içinde hissedeceği normal bir reflekstir bu, bir tepkidir. Ancak bunu bazı insanlar kontrol eder bu gelen tepkiyi ve Cenab-ı Hakk'a karşı veya dışa bunun olumsuz yankılarını önler, bastırır. Çünkü Allah ona değişik istidatlar vermiş yaratılışında. Kendi içindeki her şeyi bir hayvan gibi dışa vurmuyor. Bazılarını kontrol edip bu yanlış bir tepki, bu içimden gelen hasetse örneğin bu yanlış bir şeydir diye belli şeyleri kontrol etme iyi başarabilmesi lazım. Bu yönde kendisini geliştirebilmesi lazım, terbiye edebilmesi lazım. Bunlar da yaşadığı deneyimlerden aldığı ibretler ve vahiyden gelen mesaj doğrultusunda insan bunu başarır. Dolayısıyla insanın iyileşme, iyi yönde artı değerlere sahip olma, adım atabilme, çabaya girişmek gibi bir sorumluluğu vardır. Olduğu gibi tepkilerini dışa veremez. Deminki verdiğimiz örneği tekrar canlandırırsak, kameramanın mikrofon uzattığı insanlardan birinin tepkilerini olduğu gibi dışarı verdiğini düşünelim. Diğerinin ise bu tepkiler üzerinde kontrol kurmuş biri olarak değerlendirelim. Biri diyor ki perişan oldum, bittik bittik.
Neler hissediyorsunuz dediğinde de mahvoldum, büyük bir acı hissediyorum diye içeriden ne geliyorsa bütün barometre değerlerini dışarı yansıtıyor. Diğeri ise bunun üzerine kontrol kurmuş bir insan ise şöyle der: büyük bir acı hissediyorum ama Allah'tan geldi, o dilediğini yapar. Ne diyebilirim ki, sabretmekten başka çaremiz yok. Acıyı hisseder aynı diğer insan gibi ama acıyı isyana dönüştürmez. Cenab-ı Hakk'ın takdiridir, yapacak bir şey yok, sabretmem gerekiyor der. İşte biri acı kalıbı üzerine artı değerler oluşturmuş, insanlığını geliştirmiş diyelim bir insan. Diğeri ise olduğu gibi tepkilerini dışa vuran bir insandır. Bir ayette Cenab-ı Hak innel insane li rabbihi lekanud. İnsanoğlu Rabbine karşı çok nankördür. İnsan Rabbine karşı çok nankördür. Burada da aynı ifade. İnsanlıkla ilgili bir şeydir bu. İçinde bulunduğumuz kalıbın standart tepkileridir bunlar. Bu kalıbı bu tepkiler ile yaratan Allah'tır. Sonra bu tepkiler üzerinde bizim kontrol kurmamızı ve acı da olsa, zor da olsa onları belli ölçülerde bastırıp Allah için bastırmamızı da isteyen Cenab-ı Hak'tır.